Ay. Devam ediyoruz. Uyku tulumumu aldım. Nerede olduğum konusunda hiçbir fikrim yok ya. Aha, çubuk mubuk. Harika. Yakıt toplamamız lazım. Kesinlikle. Hi. Ah tamam, almışım. Ha, şimdi burada da kurt murt çıkıp çıkıp duracak. Gece henüz tam çökmedi aslında. Sığınacak bir yer bulsaydık çok iyi olurdu. Belki buluruz. İniş takımı. Yeni bölge keşfedildi. Neymiş lan? Kuşburnu var burada. Alalım, kuşburnu ağrı kesiciydi diye hatırlıyorum. Ee, neresi acaba burası? Ben burayı hiç gördüm hatırlamıyorum. Burası yeni yerlerden biri olmalı. Kül Kanyonu falan olabilir burası. Black Rock olabilir diyeceğim ama Black Rock hikaye amaçlı dediğim gibi yapıldığı için hapishane barındırıyormuş. Böyle biraz daha sert bir yermiş. Oraya benzemiyor çok. Ama ben burayı gördüğümü hatırlamıyorum. Bozkurt Dağı da olabilir veya Sakin Nehir Vadisi. Ama hiçbir vadiye de benzemiyor. Ana! Burası nereye açılıyor? Bayağı bir nehir var burada. Gece boyu yetecek ateş yakmak da imkansız gibi bir şey ya. Yani sığınacak yer bulamadık. Tamam. Of, tavşan öldürme sesleri geliyor. Kurtlar
Cold is making my head feel thick.
ekmeğinin peşinde. Hmm. Aa, tavşanlar. Öldürsek mi ya? Ben öldürürüm ki tavşanları. Açız oğlum, açız, çok açız ama şimdi of ya. Tavşan öldürmek de istemedim.
Ama taş varsa mecbur öldüreceğim. Kurtlar öldürüyor. Ben niye öldürüyorum? Hayatta kalmak zorundayım. Ama taş yok zaten galiba. Hipotermi riski gene.
So cold.
Aa, bir tane taş varmış.
Just want to lay down for a bit.
Şimdi bu taşla bir tane ya avladık ya avladık. Ah be. Dur taşı alayım yeniden. Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. O ses bile yeterli. Of ya. Of ya. Tamam olsun. Olsun. Hayatta kalmak için. Aa, bir taş daha, bir taş daha. Ötekini de avlayabilirim. Al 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 al. Bakmayacağım, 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 bakmayacağım. Hayatta kalmak zor. Hayatta kalmak zorundayım. Of. Çok cani hissettiriyor insana. Ama ben buraya nereden geldiğimi unuttum. Ne yapacağım ben şimdi? Aslında şurası, şu çökük ağaç tam bana doğru gel der gibi bakıyor. Ama nehre gidelim ya. Nehirler her zaman bir yere götürüyor oyunda bizi. Şimdi hipotermi riski ve soğuk ısınması riskimiz var. Onlar çok kötü bir hal aldığında ateşimizi yakarız. Veya önümüzü göremeyecek olursak veya fırtına falan çıkarsa. Şimdi gündüz gibi önümüzü görüyoruz, ilerleyelim. Bir de yiyecek bulmaya devam ediyoruz. Hasır otu sapları kendi kendilerine çok işe yaramasalar da bir on beş tane yiyince bayağı bir kalori veriyorlar.
Hayır ya, onu yapma, onu yapma. Ateş yak, ateş yak, ateş yak. Ateş yakana kurt dokunmazmış. Ateşten korktuklarını hatırlıyorum. Yak, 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 yak. Ne olur, ne olur, ne olur. Öldük. Ama iyi dayandık. Ya hayır, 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 hayır.
Come on.
Çok gergin.
It worked.
Harla, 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 harla. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Aa. Bir tane daha kurt geldi. Aa, kaçırdım lan. O öteki geldi ama. Üç tane kurt var. İkisi kaçtı. Öteki geldi şimdi. Abi ciddi misin? O da kaçtı. Benim buradan acilen uzaklaşmam lazım. Çok acil. Ben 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 hafiften şöyle Allah'ını sikim. Allah'ım ben ne? Hayır hayır hayır, gelme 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 gelme. Abi ne bakıyorsun lan? Of ya, ne yapacağız şimdi? Ötekisi de geldi, harika. Şimdi benim aklımda bir fikir var. Meşalemizi alalım ateşten. Öncelikle şuradakini kaçıralım. Bir meşale daha alalım. Şuradaki. Kaçsın, biz de kaçalım abi. Kaç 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 kaç.
Die if I don't warm up soon.
Kaç kaç kaç. Keşke elimize bir meşale daha alsaydık. Az siktir bok. Ya hayır hayır hayır. A F F F F F F F F F. Ne olur. Allah kahretmesin.
Hayır, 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 hayır. Aa, şans eseri hayattayız. İnanılmaz.
What have we here?
Dağcının günlüğünden sayfa. Bozkurt Dağı'nın eteklerinde bulunan bir dağcının günlüğünden bir sayfa. Bozkurt Dağı'ndaymışız. Tam dediğim gibi. Of of. Kumaş bulduk. Aa, hızlandırıcı bulduk. Hızlandırıcı demek yüzde yüz şans ile ateş yakmak demek. Aa.
This stuff will come in handy.
E, becerilerimizi artıracak bir kitap bulduk. on saat sürecek okuması. Hayvan leşlerini parçalamanın en iyi yolu hakkında bilgiler. Fişek var. Fişek gene işe yarar. Olta takımı var.
I think I can use this.
Tabanca temizlik kiti var. Tabanca bulsak bayağı işe yarardı. Oy oy oy, yakacak bir sürü yakacak bulduk. Av bıçağı. Çok iyiymiş av bıçağı bulmamız. Yatak var zaten, onu biliyoruz. İlk yardım kiti. Sargı bezi bulduk. Dağcılık halatı. Alalım. Üstümüz çok dolu değil. Basit ok mu? Oha. Başka da aa, nacak. Çok iyi. Nacak değilmiş, demir testereymiş. Olsun. O da olur, o da olur. Şimdi bir tane tutuşturucu yapalım. Tutuşturucu parçası. Dışarıda çünkü ihtiyaç oluyor. Gerçi şu an bile eksi altı derece hissediyoruz ya. Çok kötü. Aslında kumaşımız olsa yeterince bir şeyler yapacağız ama yapamıyoruz ki.
Sargı bezimiz ne kadardı? Bir tane. Çok az. Sargı bezi yapalım. Hmm. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yakacağımız ne kadar? İki çubuk. Tam yakacak bayağı var. Ana kurt yakın mı? Hayır hayır hayır, gelme gelme, eve gelemez herhalde. Şimdi çam odunu değil de çubukla yakalım ateşi. Ya
Come on. Well, that didn't work.
neden yahu? Kibrit bitecek ateş yakma, yakamamaktan.
Come on, little fire. Why didn't that work?
Of. Öleceğiz hipotermiden be. Neden yakamıyor ki? Acaba kutu kibrit, kereste kibrit, çubuk. altmış yüz altmış başarı şansı.
Come on, little fire. That should help warm things up.
Sonunda. Sonunda. dört saat. Şöyle beş saat. beş saatlik bir ateş yakalım. Ben nasıl hayattayım?
Şu derede topladığımız hasır otu köklerini yedim. Elimde olan suyu da içiyorum. Ha, elimizde su varsa şöyle yapalım. Pişirelim su. Şimdi su pişirmek için bir saat uyuyalım. Bir de bizi kapıda kurt bekliyor. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Nefes alıp verişini duyuyorum. Ha, şey yapalım. Tavşan avlamıştık. Tavşanların etlerini çıkartıp pişirelim. Of, pişmiş tavşan. Ama dursun, onu sonra yiyelim. Bir saat daha uyuyalım. Tavşan etlerinin hepsini pişirdim. Biraz daha su kaynatalım. Dışarıya bir bakalım ne alemde dışarısı.
Aa, balık tutabiliriz. Burada geyik. Aa, kurt var. Geyik değil ya. Neyse o olsun. Şöyle yapalım. Burada bu iş dönerken şu kasayı parçalayalım. Bankı da parçalayalım. Ama bankı parçalamayalım. Ee, bankı parçalasak ne olur acaba? Aa, burada kapak araştıracak bir şey varmış.
Hope nobody needs this anymore.
Çok güzel be. Şapka ve eldiven aldık. Şunu da parçalayalım. Bir saat daha uyuyalım. Allah aşkına niye fırtına çıktı şimdi? Kurt var ya. Yakında kurt var. Şuraya gitmek istiyorum ama.